Tersinir ve tersinmez hal değişimlerine gelelim arkadaşlar. Şimdi tersinir ne demek? Tersinmez e, ne demek? Bizim ne demiştik? E, hiçbir ısı makinesi e, yüzde yüz verimli olamaz değil mi? Bu e, imkansızdır. Bir ısı makinenin sahip olabileceği e, maksimum verim nedir? Yani insanın aklında bu da e, gelebiliyor. Bu soru da gelebiliyor. En yüksek verim aslında tersinir e, hal değişimidir arkadaşlar. Burada tersinir dediğimiz, tersinmez dediğimizde e, sistem ile e, çevre arasında etkileşim ters yönde ama tersinirde sistem ile etkileşim e, aynı yönde. Sistem ile çevre arasındaki etkileşim e, aynı yönde. Yine şöyle şöyle şey yapalım, yüzde yüz bu imkansız arkadaşlar. Tabii gerçek hayatta bir mühendis olarak biz her zaman yüzde yüz verime yaklaşmaya çalışırız ama bu tabii ki de e, imkansızdır. yüzde yüz verim zaten tersinir demektir. Şöyle bir not düşelim. Tersinir demek yüzde yüz verim demek. Tabii ki de bu e, imkansız arkadaşlar. Tersinmezlikler, e, tersinmezlik, şöyle tersinmez demek yüzde yüz verim olamaz ki bu zaten e, gerçekçi bir yaklaşımdır. E, buna neden olanlar ne olabilir? İşte sürtünme olabilir, e, dengesiz genişleme, e, kimyasal tepkimeler vesaire yine tersinmezliklere e, neden olabilir. Tersinmez her sistem e, tersinmezdir. Yani biz tersiniri e, nasıl şey yapabiliriz? Sürtünmesiz bir sarkaç düşünelim arkadaşlar. Şöyle ben sürtünmesiz bir e, sarkaç düşünüyorum. Bu sürtünmesiz sarkaç şu yörüngede mesela git gel hareketi yapsın. Şöyle gidiyor, şöyle de e, geliyor. Sürtünmesiz sarkaç ne demek? Mesela sen bu yükseklikten başlattın ya, tam bu noktadan başlattın, bu noktadan gidip gelecek demek. Eğer e, bizim sistemimiz tersinmez ise, yani geri dönüştürülemez ise, yani tersinirin bir diğer adı geri dönüştürülebilir. Tersinmezin diğer adı da e, geri dönüştürülemezdir. Eğer bizim sistemimiz e, tersin ise sonsuza kadar git gel hareketi yapar. Tabii ki de <laughs> bu mümkün değil arkadaşlar. Zaten böyle önceki konularda görmüşsünüzdür belki sarkaç örneğinden basit harmonik hareket, yine mekanik titreşimlerde vesaire de bunu görebilirsiniz. Ama şu an o kadar derine girmeye gerek yok arkadaşlar. Bizim burada e, tersinirden anlamamız gereken ne arkadaşlar? Belli bir yönde gerçekleşiyor. Mesela bu sarkaçımız bizim e, aşağı doğru böyle hareket ediyor. Bu aşağı doğru hareket ederken ne yapıyor arkadaşlar? Çevreyle e, arkasına bir iz bırakmadan e, ters yönde de gerçekleşebiliyor. Yani geride gidebiliyor. Bunu sürtünme vesaire de engellemediği için geri gide-, gidebiliyor. E, gerçek e, sistemimiz dediğimiz gibi ideal e, biçimler arkadaşlar, olabildiğince tersinire yaklaşmaya e, çalışırız. Çünkü yani <laughs> en verimli sistem o, bir de incelemesi kolay tabii. <laughs> Öyle bir şey de var. Gerçek hal değişimiyle e, karşılaştırılabilecek e, ideal modeller hep tersinir e, modeller üzerinden kurulur. Mühendisler hep tersinir ile ilgilenir. Hep iyi olana yaklaşmaya çalışır.
Şimdi bizim içten e, tersinir, dıştan tersinir, bir de e, tümden e, tersinir dediğimiz e, olaylar var. Nedir bu içten tersinir, dıştan tersinir ve tümden tersinir? Şöyle bir not düşelim arkadaşlar. E, içten tersinir için içten tersinir ne demek? E, sistem sınırında bir tersinmezlik yoksa biz buna içten tersinir diyoruz. Mesela burada sanki dengeli hal değişimi bir e, içten tersinir örneğidir. Yine burada bir piston kabımızı çizecek olursak arkadaşlar, bu e, sistem içinde herhangi bir tersinmezlik yoksa bu bizim e, içten e, tersinirimiz oluyor. Peki dıştan tersinir ne demek? Şöyle dıştan e, tersinir diyelim. Biraz kaydık yine. <clears throat> Dıştan tersinir. Burada da yine sistemin dışında herhangi bir e, tersinmezlik yok ise e, bu sistem e, dıştan tersinirdir. Tümden tersinir dediğimizde tümden tersinir adı üstünde arkadaşlar, hem içten e, tersinir hem de dıştan tersinir olacak. Yani sistemin sınırları içinde ve dışında herhangi bir tersinmezlik yoksa biz buna e, tümden tersinir diyoruz.